Efendim oğlum. He? Dal mı? Dal vardır oğlum her yerde. E baksana sağa sola bak. İp.
Ne ipi bu?
Bak ne biliyor musun?
Baba bu ne ipi?
Paçanı yukarı çek. Çek biraz daha. Çek çek. Ötekini de çek. Ötekini de çek. Heh, gel şurada elini sür. Gel elini süreceksin dedin ya.
He tamam.
Gel. Güvercine bak oğlum. Gel bu tarafa, bu tarafa. Gel. Şurada.
Elleyeceğim.
Elleyemezsin oğlum. Bu tarafa gel.
Nerede?
Gel biraz daha düz gidelim gel.
Orada mı?
Heh. Buralarda dokunabilirsin. Evet. Çok gitme. Dalga gelir. Ayağını çok ıslar. Bekle. Bekle oğlum. Birazcık daha git. Git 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 birazcık daha. <laughs> E birazcık daha git. Geliyor. <laughs> Soğuk mu? <laughs>